Merhaba arkadaşlar. Yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Hatırlarsanız geçen derste ne yapmıştık? İşte şunu yapmıştık. Kare sınıfıyla ilgili gerekli olan kodlarımızı yazmıştık. Bu derste ne yapacağız? Bu derste de şunu yapacağız. Bakın şurada şu buton var ya, forma bir buton yerleştirdik. Program çalıştığı zaman bu butonu tıklayacağım. Bana ne yapacak? Karenin alan ve çevresini hesaplayacak. Şimdi ne yapalım? Şu butonu iki defa tıklıyorum. Buton neyine geldim? Kod ortamına. Şimdi ne yapacağım? Buradan şunu yapacağım. Şuradaki kare sınıfını arkadaşlar, ee, şurada arkadaşlar buton click olayından buna ulaşacağım. Peki bu nasıl olacak? Bunu şöyle yapacağım. Bakın şuradaki direkt kare sınıfını kullanamıyorum. Peki ne yapacağım? Bu kare sınıfından yeni bir nesne türeteceğim. Peki o nasıl olacak? O da şöyle olacak. Bakın dim diyorum. Ne diyelim? Yeni kare. Bakın şöyle. Yeni kare as new diyorum. New neydi? Yeniydi. Bakın şu yeni. Ne yapacağım? Ee, benim ana sınıfım nedir? Kare değil mi? Evet. Kare. Benim yeni e, türettiğim nesne nedir? Yeni kare. Burada şunu yapmış olduk. Kare sınıfından, bakın şu kare sınıfından yeni bir e, nesne türettik. Bu nesnemizin ismi ne? Yeni kare. Şimdi bunu da dedikten sonra şöyle yapacağım. Bakın dikkat edin. Burada şunu yapacağım. Şuradaki e, kenar değişkenine ulaşacağım. Ancak bakın buradaki kenar değişkeni nedir? Buradaki kenar değişkeni şurada bakın nasıl tanımlanmış? Private. Peki buna nasıl ulaşacağım? Özelliği kullanacağım. Peki özellik nerede? Özellik burada bakın. Property'de. Peki property'nin neresinde? Şuradaki yeni kenar isimli değişkende. Ona da ulaşırken şunu yapacağım. Bakın şöyle ne diyeceğim? Ee, yeni kareyi dedim ya, bakın şöyle. Yeni kare üzerinden şuradaki e, yeni kenar değişkenine ulaşacağım. Yeni kare üzerinden yeni kenar değişkenine ulaşacağım. Bakın. Ne diyorum? Yeni şöyle yeni kare nokta yeni kare nokta yeni kenar. Bakın şuradaki e, değişkene ulaştım. Bakın. Şurada şu değişken var ya, yeni kenar. Bu değişkene buradan ulaştım. Peki bunu kullanıcıdan ben nasıl alacağım? Bunu kullanıcıdan almak için şunu kullanacağım. Input box'ı kullanacağım. Input box neydi? Ee, input box bilgi pencereleriydi. Kullanıcıya şunu diyelim. Ne diyelim işte ee, kenar yazın diyelim. Kenar yazın. Input box neydi? Kullanıcının bilgi yazdığı veri pencereleriydi. Şimdi bunu da dedikten sonra şöyle devam edelim. Bakın şurada ben ne yaptım? Kullanıcıdan ben e, kenarı aldım. Şimdi burada kenarı aldıktan sonra ben ne yapacağım? Alan ve çevre hesabı yapacağım. Alan ve çevre hesabı yapmak için şurada ne yapalım? Yeni alan diyelim. Yeni alan ve yeni çevre diyelim.
Yeni çevre. Bu değişkenler üzerinden bakın şuradaki şöyle S diyelim. Tiplerini de yazalım. Bakın şurada ben değişkenler tanımladım ya. Yeni alan ve yeni çevre. Bu değişkenleri kullanarak ne yapacağım? Şurada e, fonksiyon olarak yazılan alan ve çevre fonksiyonları var ya. Bakın şunlar alan ve çevre. Bunlara ulaşacağım. Bakın şöyle ne diyorum? Yeni alan, yeni alan. Bakın şu. Yeni alana nasıl ulaşacağım? Yeni alan eşittir. Bakın. Yeni kare diyeceğim. Yeni kare nokta alan. Şimdi burada ben ne yaptım? Şurada yeni alan değişkenine bunu yaptım. Şurada yeni kare var ya, bakın şu. Ee, kare sınıfından türettiğim nesne. Bu yeni türettiğim nesne üzerinden bakın şu. Yeni türettiğim nesne bu ya. Bu nesne üzerinden ne yaptım? Şu sınıfta bulunan alana ulaştım. Buraya ulaştım. Şimdi aynısını ne yapacağım? Çevre içinde yazacağım. Peki o nasıl olacak? Onu da şöyle yapacağım. Bakın şurada yeni çevre var ya. Yeni çevre eşittir. Ne diyeceğim? Yeni kare, şöyle yeni kare. Yeni kare nokta ne diyeceğim? Bakın çevre. Şimdi ben burada ne yaptım? Şurada ee, yeni kare var ya, bakın şurada türettiğimiz nesne. Yeni türetilen nesne. Bu yeni türetilen nesne üzerinden ne yaptım? Şurada e, bulunan çevreye ulaştım. Bakın şu. Burada bulunan çevreye ulaştım. Devam edelim. Şimdi bunları da dedikten sonra bakın şurada ne yaptı işte? Hesaplamaları yaptı. Şimdi ne yapalım? Bunları şöyle bir mesaj box'ta şöyle bir ekranda görelim. Ne diyelim isterseniz şuraya? Şöyle alan diyelim. Alan eşittir. Birleştir. Ne yapacağım işte? Yeni alan değişkenini buraya çekeceğim. Aynısında ne yapacağım? Aynısında e, çevre içinde yapacağım. Şöyle buraya ne diyelim? Çevre eşittir. E, birleştir. Ne yapacağım? Yeni çevre diyeceğim. Şimdi isterseniz buna şöyle bir örnek verelim. Mesela üç değerini girelim. üç değerini girirsek ekranda ne görünecek? Şimdi karenin alanı nedir? Şöyle alan diyelim. Alan e, iki kenarın çarpılması değil mi? Yani şöyle diyelim. Kenar çarpı kenar değil mi? üç çarpı üç ne çıkar? dokuz. Peki çevre nedir? Çevre de kenarın dört katıdır. dört çarpı üç nedir? on ikidir. Şimdi ekrana ben üç yazacağım. Bana ne yapacak? Sırasından dokuz ve on ikiyi verecek. Çalıştırıp görelim. Bakalım olmuş mu? Bakın program çalıştı. Buradan bul diyorum. Bana ne dedi? Kenar yazın. Şimdi kenar olarak ben ne yazacağım? Şurada bakın üç dedik. Tabi siz farklı değer yazabilirsiniz. üç dedim. Bakın ne dedi? Alan dokuz çıktı. Tamam diyorum. Çevre kaç çıktı? Bakın çevrede burada on iki çıktı. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.